Çok zor be.
Çok zor.
Sorma bana bu soruyu Cemal Can. <laughs> Bana bu soruyu sorma.
Zor bir karar ama on dördüncü balon için bana bir sayı söylemen gerekiyor.
Of ya, hiç gitmek istemiyorum ya. Kaç yeşil vardı abi? Hemen söylüyorum. Sadece bir dakikanı istiyorum. Bir dakika. Kırmızı, yeşil, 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 sarı, sarı, kırmızı var orada.
Sekiz.
Yeşil, Turgut abi. Evet. Ecem. Ben Ecem diyorum.
Ecem'in balonu patlasın mı?
Patlasın.
Ülker kararını verdi. on dördüncü balon için beş numara Ecem'in balonunu seçti. Ecem, balonunu patlatabilirsin.
Ay çok gergin. Ben de değişti.
Yeşil çıkarsa yüz bin T L'ye çıkıyoruz. Kırmızı çıkarsa başlangıç noktasına geriliyoruz. Ve bu da hiçbir para kazanamayacağın anlamına geliyor. Eğer kapsülden yer değiştir çıkmazsa. Eğer yer değiştir çıkarsa da tüm olasılıklar Ecem için geçerli.
sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Yeşil.
Dedim değil mi? Dedim de.
Helal sana.
Bak bende yine yeşil yok, söyleyeyim sana.
Çok iyi be. Çok iyi be.
Bravo.
İşte bu, işte bu. Ya hayırlısı olsun ikiniz için de.
Harikasın.
İkinizin, ikiniz için de güzel bir para. Hayırlısı olsun. Bende ama yeşil yok, kırmızı. Ben sana söyleyeyim. Dediğim gibi.
Ülker, tebrik ederim.
En azından hiç kendimi yormadan.
Çok iyi ya.
Yeşili buldun. Çok çok zor bir karardı.
Çok zor bir karardı ama yeşili buldun on dördüncü balonda. yüz bin T L'ye kadar çıktık para ağacında. Şimdi can alıcı noktaya geldik. Ecem kapsülünü açacak. Eğer yer değiştir kartı çıkarsa buradan Ecem'i yüz bin T L ile uğurlayacağız. Eğer Ecem'in kapsülünden hiçbir şey çıkmazsa seni buradan yüz bin T L ile uğurluyoruz Ülker.
Ülker'i çok seviyorum. Gerçekten iyi bir insan. O yüzden yani değiştir çıksa da çıkmasa da seni tanımak gerçekten bir zevkti.
Ecem, senin içinden ne geçiyor?
Ben değiştir olduğunu düşünüyorum ben de sabahtan beri.
Seni seçerken e, hatta izin aldım ya bir dakika şöyle düşündüm. Sadece göz teması kurdum seninle, o enerjiyi aldım. Hislerime güvendiğimi söylemiştim ben. Totemlerime güvenirim. E, ve iyi dilekle değiştir e, kartını düşündüm.
Bakalım.
Benden sonra gelen de bir para alsın. yüz bin lira da iyi bir para.
Yani.
Ecem, kapsülü açabilirsin.
Ya benim kapsülde bir şey var cidden o.
Boş. Ülker, yarışma senin için buraya kadarmış.
Kısa oldu ya.
Ama yüz bin T L çok çok iyi bir miktar. Ülker, şu an beşinci bölümdeyiz ve en yüksek miktarı sen hiç yarışmadan kazanmış oldun.
Kısmetimiz bu kadarmış.
Kısmetin böyleymiş.
Seni tanımak çok güzel.
Ulaş'ın başlattığı yarışmayı Ülker'le bitirdik ve yüz bin T L ile uğurladık Ülker'e. Ülker'e kocaman bir alkış alalım.
Hepinize teşekkürler. Sağ olun.